Fenerbahçe orta sahasını Edson Alvarez ile güçlendirdi. Sarı lacivertliler, Meksikalı futbolcuyu satın alma opsiyonuyla kiralık olarak kadrosuna kattığını duyurdu. Fenerbahçe, yaptığı açıklamada, kulübümüz, Meksikalı milli oyuncu Edson Alvarez'in 2025 ila 2026 sezonu sonuna kadar satın alma opsiyonu ile birlikte kiralık transferi için İngiltere'nin West Ham United kulübü ile anlaşmaya vardı. 28 yaşındaki başarılı orta saha, kendisini sarı lacivertli renklere bağlayan sözleşmeye imza attı. Edson Alvarez'e, ailemize hoş geldin, diyor, Fenerbahçe'miz ile sarı lacivert nice zaferler ve şampiyonluklar diliyoruz ifadelerini kullandı. EDSON ALVAREZ'DEN açıklama, Edson Alvarez'den Fenerbahçe transferine dair açıklama geldi, öncelikle teşekkür ederim. Son birkaç gündür hem kulübün hem de taraftarların ilgisi inanılmazdı. Fenerbahçe'ye gelmeden önce çok büyük bir kulüp olduğunu biliyordum fakat buraya geldiğim ilk andan itibaren şunu gördüm ki Fenerbahçe düşündüğümden çok daha büyük bir kulüp. Buraya geldiğim için çok mutluyum. Bir an önce takımımla antrenman yapmak, stadımızda taraftarlarımızla tanışıp onların önünde maça çıkmak istiyorum. Fenerbahçe taraftarları hakkında çok fazla güzel sözler duydum. Onları Meksikalılara benzetiyorum. Fazla tutkulu ve takımları için her şeylerini veriyorlar. Ben de Fenerbahçe oyuncusu olarak sahada tüm kalitemi gösterip, %100'ümü vererek oynayacağım. Şu anda üstümde Fenerbahçe forması var ve bu forma için her şeyi yapacağım. Taraftarlarımızın hiç şüphesi olmasın.